Hisar Turizm ailesi olarak siz değerli umrecilerimizi mübarek beldelere götürmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Umre'ye gitmeden önce pasaportunuzu uygulamamız üzerinden okutmanız gerekmektedir. Bu işlemi gerçekleştirmek oldukça basit. Öncelikle uygulamamızı App Store veya Google Play'den indirin. Giriş yaparak size gönderilen rezervasyon kodunu ve soyadınızı büyük harflerle girin. Rezervasyon kodu cep telefonunuza S M S olarak gelen P N R kodudur. Bilgilerinizi girdikten sonra isminizi seçip pasaport okuma ekranında yükle butonuna tıklayın. Kameranız açılınca mobil cihazınız izin isterse gerekli izinleri verin. Kameranızı pasaportunuzu taramak için kullanın. Kırmızı çerçeve yeşile döndüğünde fotoğrafı çekin. Dikkat etmeniz gerekenler: Pasaportu ekranı dolduracak şekilde yakın tutun, ışık parlamasından kaçının ve parmaklarınızın görünmediğinden emin olun. Gerekirse resmi kırpın ve onaylayın. Ardından telefonunuzu pasaport üzerinde gezdirerek N F C ile diğer bilgileri okuyun. Telefon titrediğinde okumayı bitirene kadar sabit tutun. Bilgilerin doğruluğunu kontrol ettikten sonra kaydet butonuyla pasaport okuma işlemini bitirebilirsiniz. Bu manevi yolculukta bize güvendiğiniz için teşekkür ederiz. Hisar Turizm. Tam hizmet, tam ibadet.